Günaydın. Ben çocukları okula getirdim. Poyraz burada. Efe de diğer tarafta. Biraz erken gelmişiz. 10 dakika kadar. 10 dakika bekleyeceğiz. Sonra onları okula göndereceğim. Ben arkadaşıma gideceğim. Kahvaltıya çağırdı. Oraya da başka bir arkadaşımız gelecek. Öyle bugün orada geçireceğiz yani. Öyle sohbet, muhabbet falan filan. Ondan sonra bilmiyorum, eve dönerim, çocukları alırım. Levent bugün geç vakte kadar çalışacakmış. Dünden de lahana sarmamız var, çorbamız var, her şeyimiz var. O yüzden rahatım yani. Muhabbet, sohbet edeceğiz. Öyle güzel bir gün geçireceğiz inşallah. Didem'le Lidl'a geldik. Benim maskem yok, girmedim. O şimdi giriyor. Alacak kahvaltılık. Sonra biz kahve içeriz. Ondan sonra 10'da falan da arkadaş gelecek zaten. Hava yine soğumuş, buz gibi. Kahvaltı hazırlayacağız. Çiğdem Hanım hazıra gelecek.
Evet, biraz öyle olacak.
Ne yapılacak? Hadi ben de yardım edeyim. Beraber yapalım.
Ondan sonra.
Onları öyle koy bence.
Ya çünkü şey olur.
Kuruyor.
Bir türlü. Şu çok.
Çok teferruatlı bir şey harcama, şey hazırlama yani. Biz
Bir şey yapacağım ya. Bir yumurta falan yapacağım.
Şey, kız da geliyor mu?
Hı. Çünkü onu okula gitmediği için hanımefendi. Nerede?
What is this?
Drop.
Drop mu?
Hello? Tamam is goed, hadi biz kahvaltı hazırlıyoruz. Hadi doei. Geliyormuş.
Geliyor muymuş?
Tuba şurada şey çatal oldu.
Ama ben alırım ya. Büyüklerden mi koyuyorsun, küçüklerden mi?
Fark etmez. Takıl kafana göre.
Fazla almışsın. Bugün kandil ya.
Üç aylar var, şeyler var.
Bu sandalye kullanıyor musunuz hala?
Hayır ya.
Kahvaltıyı. Şimdi yumurta kıracağız bir de. Çiğdem bekliyoruz.
Üç yumurtalı Çiğdem'i bekliyorum.
Çok fazla bir şey koyma ya, yeter. Ekmek falan da var.
Olanları koyduk şimdi.
Didem'in kuşlarını göstereyim size. <laughs> Batırıyorlar ortalığı. Öteki nerede? Aa, buraya. O nerede o? Ha, içinde. Kış, ne haber kış? Bakayım. Kuyuvaya girip duruyor. Acaba yumurtlayacak mı?
Galiba. Öyle gibi duruyor ama.
Ne yapıyorsunuz? Ne habersiniz? <laughs> Kal geldi. Demin cak cak bağırıyorlardı. Ben gidince baksana sessiz. Sessiz duruyorlar. Gel. Isırıyorlar mı?
Beyaz Biraz daha şey.
Vallahi. <laughs> Uysal. Vallahi çok güzel görünüyor tereyağlı. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Hadi hadi sıcakken al tabağına.
Şimdi çıktık, Kringloop'a gidiyoruz. Yakınlarda bir kringloop var. Orayı birazcık gezeceğiz. <laughs> Çiğdem'in arabasıyla gidiyoruz. Bana gerek yok, iyiyim ben.
Hayır Ceylan. Çok öndesin.
Vallahi iyiyim. İyiyim, iyiyim. Kringloop'a geldik.
Sen yapılsa hoş geldiniz diyormuş.
<laughs> Ivır zıvır. Ben sizin sepeti kullanacağım artık. <laughs> Alırsam eğer bir şey.
Ya ama mecburiyetten taşıyoruz ya.
Böyle enteresan enteresan.
Çok güzel puzzle'lar falan var burada.
Puzzle. Tablolar. Şunlar bunlar. Ivır zıvır. Biblolar. Burayı kurcalamak güzel böyle yani.
Ya güzel vintage şeyler oluyor.
Evet. Vazoydu, şuydu, buydu.
Baksana.
Guguklu saat deme.
Bu Google'lu değil ama.
Aa, ben guguklu istiyorum.
Ama bayağı bir eski bir şey.
Evet. Bardak, çanak. Bunlar hepsi vintage tabii.
Geachte klanten, onze horeca op de tweede etage is weer gevuld met heerlijke lekkernijen, waaronder de heerlijkste pindasoep.
Ve tablolar. Şu neymiş şöyle? Enteresan bir şey.
Aradık da açmadı açmadı adam niye de Yani çocukların herhalde.
Çocuk odası için şu da. <laughs> Objektif. Uyan bir şey bulacaksın. <laughs> Neye uyuyor acaba?
Şey ya. Coffee Baker.
Sifon. Ha, coffee maker mı o? Ben de objektif <laughs> sandım onu. Aa, Küçük Prens. Bardak deme bana. Bu nedir?
Bakalım.
Ben çok severim. Bunun küçükken fanıydım.
Met Malien. Ha.
<laughs>
De Kleine Prins.
Ama ne bu içindekiler?
Handleiding van het maken van een mobiel. Kendin bir şeyler yapıyormuşsun. Kreatif olmak için işte.
Allah Allah.
Bak altlıklara bak, horozlu.
Kırmızılar.
Şunlar falan antika herhalde.
Herhalde bayağı eski. Ve tabii olmazsa olmaz oyuncak bölümü. Sanki var. 9.50. Bak. Bavul var.
Ya gördüm bir sürü.
Burada terkımızı var.
Ama bu kapanmıyor herhalde. Kırılmış mı?
Bakayım. Tamam. Elisa böyle her geldiğinde Barbie falan bakıyor ya.
<laughs> Bulabiliyor musun bir şey?
Çakılı Barbie çakılı. Stop.
Çantalar, kıyafet bölümü de varmış burada. Böyle ayakkabılar falan.
Pasoku bile var baksana.
Hasuk mu var? İnsanlar buluyor bir şeyler.
Yeah.
Ayakkabılar.
Ceylan look. Cupcake. Kijk. Cupcake.
Kaptan Amerika şapkası. Takılar var.
Dat is wel schattig.
Wat heb je gevonden?
What? Horloge.
<laughs> Bu da çanta herhalde.
İçine bozuk para koyuyor. Ama buraya koy da alalım zaman. Koy. Tamam ben sen alacağım onu.
Tabii arada mobilyalar da oluyor böyle. Heh. Böyle masalar, mobilyalar. Deri koltuk var mesela. Böyle bir köşe koltuk var. Ve yine koltuklar ve tablolar vesaire. Ve masanın güzelliği, bunu alıp yapacaksın. Evine koyacaksın. Ne kadarmış? 85 euro. Böyle bir yine vintage bir vitrin ve mobilyalar bu şekilde. Daha yeni yani birçoğu. En sevdiğim saatler. Burada da bir saat var ama guguklu saat değil. Ceylan burada. Ben guguklu saat istiyorum. Bu saatlerden bir tane evime koyacağım. Saatlere bakıyorum ben. Bayılıyorum ya böyle vintage saatlere. Değerli zaten. Baksana tek tek koymuşlar. Vintage bildiğin. Bir şey bulduk. Gerçek inci şu. Midye mi bu?
Evet, midye kabuğundan.
Midyenin içinden, midye kabuğunun içinden çıkartacağız. Kendin çıkartıyorsun ve kolyenin içine koyuyorsun.
Bakalım içinden hangi renk çıkacak?
Bakalım hangi renk çıkacak. Hepsi güzel ama.
Sen hangisini istiyorsun?
Healthy love. Love istiyorum. <laughs> <laughs> Sükses de olabilir yani. Her şey olabilir. Health'ı varmış bak. En önemlisini unutuyoruz. Hepsi olabilir yani. Hepsi güzel renkleri.
Önce Allah sağlık versin.
Amin amin. Onu görmedim. En son gördüm.
<laughs> Aşka sonra geliyor.
Sen de aynısı var değil mi?
Benimki ama farklı bir şey herhalde ama.
Bakalım hangisi çıkacak.
Bakalım. Evet. He.
Şimdi şunu açacağız bakalım ne çıkacak.
Kaşık çatal ver diyormuşum.
Dikkat et eline ama.
Ya. Bu böyle kolyemiz.
<laughs>
Böyle açılıyor galiba, değil mi?
Evet, onun içine açıp içine yerleştiriyorsun büyük ihtimalle.
Ha.
Çok merak ediyorum hangisi çıkacak.
Ha, direkt opener gibi. Çok basitmiş açması.
Ha ya aslında ama şey
Konserve gibi yapmışlar.
Şeyi açması zor olacak biraz.
Midye zor.
Bence de.
Kokuyor mu? <laughs>
<laughs> şu anda burnuma bir şey <laughs> gelmedi de.
Bakalım. Hangi renk çıkacak?
Tuğba ne diyecektim? Bir de bir şey çıkmıyormuş. <laughs>
Ya hayal kırıklığı.
O zaman sizin şansınıza.
Ah çıktı çıktı gördüm. Ah çıktı.
Ha küçük ama.
Evet. Hangi renk bu?
Bilmem bak.
I think it is this.
Didem midesini yersen.
Success.
Çiğdem bir tane.
Midye yemek isteyen varsa <laughs> buyursun.
<laughs>
Çiğdem bir tane miydi? Baksana güzelce.
Afiyet şeker olsun.
Baktım ya Didem, daha nereye bakayım.
Bir tane bir tane çıkıyor.
Ya bir şey yok yani.
Bazen birkaç tane doğuruyor onlar.
Vallahi bir tane çıktı. Aa, bir tane.
Ama gerçek inci.
<laughs> 2 Euro'ya bir tane.
Şey.
İyi, Çiğdem altta ıslak mendil var. Onunla silin kolyeyi.
Oh mis gibi kokuttun ellerini Çiğdem.
<laughs>
Harbi koktu mu?
Ne bir şey kokmadı.
Yo çok kokmadı öyle.
Dur onu.
Şimdi nasıl koyacağız onun içine? Açılıyor değil mi bu normal?
Hmm. Bence kolyeden çıkartacağız önce.
Bu gümüş olabilir mi kolyesi?
Sanmıyorum.
Ama şeydir, nikelsizdir yani.
Bence o biraz fazla bir şey olur yani gümüş olması.
Böyle içine. Hı. Ay tatlıymış ama.
Bence de.
Bakayım.
Bence hoş değil mi?
Yeah, hoş. Güzel.
Ceylan seninkini de açalım.
Ceylan'ınkini de aç bakalım. Böyle tek bir inci var içinde kafesin. Beğendim ben ya. Güzel. Şimdi Ceylan'ınkini açıyoruz. Aa, o pembe çıktı.
Evet.
Bu da aynı ama.
O
Yok, o benimki
Ha.
biraz daha koyu bir pembe.
beyaz, o daha pembe. Bak bence şu. Lavender. Evet.
Ne de gold mu diyeceğim acaba?
Bakayım ver Ceylan.
Health. Sağlık çıktı.
Evet. Sağlık olsun zaten. Bak.
Pembe.
Ceylan mooi. Sana da
Evet, çok
Bir
takalım mı?
güzel.
de inci gerçekten doğurabiliyor.
Bu çıktı.
Kolyesi de gümüşmüş.
Ben
Ayarı var çünkü böyle bir şey. Bence güzel oldu. Çiğdemcim bana cheesecake yapmış.
<laughs> Ucu şey olmuş ama.
Ama acayip gözüküyor ha.
<laughs>
Yani fazla iyi gözüküyor. Frambuazlı galiba.
Renginden anladığım kadar yaban mersini.
Yaban mersini. Hı.
Frambuaz işte. Değil mi? Yaban mersini değil mi? Bilmiyorum ki.
Blauwbes oluyor.
Blueberry.
Blueberry.
Blueberries ha.
İşte yaban mersini. <laughs> Ne satıyorsunuz?
Ya.
Yaban mersini işte. Aa, çok güzel gözüküyor.
Bu küçük Didem'in olacakmış.
Evet.
Öyle miymiş?
Hı.
Diyette miymiş Didem Hanım?
Çok aram yok.
Bu da senin götürecek.
Bu da benim. <laughs> Siz şunları alın, ben bunu yerim.
O da senin.
Didem Hanım, siz nerenize diyet yapıyorsunuz?
Ben tatlı çok aram yok. Benim hep şekerlerim var tabii ki biliyorsun.
Dün akşam Didem 4 muz üstüne de 4 tane çikolata yemişti. <laughs> Yemez tabii. Bir yandan da şekerini.
Akşamdan tokum.
Akşamdan tokum. Ali'ye falan da al, çocuklara da al. Tamam mı?
Nein, Davut istemez.
Gerisi benim. <laughs> Ben yiyeceğim.
Yarısı garanti senin canım.
Ama çok iyi durmuyor mu? Vallahi ellerine sağlık Çiğdem.
Afiyet olsun.
<laughs> Derneğinden dedemi linç ederler.
Şila.
Kedi, köpeğe şiddet.
Ha, otur. Otur. Otur.
O kadar güzel bakıyor ki o Şile'ye.
Otur. Otur. Otur Şila. Otur Şila. Otur otur. Ali bunu taramış dün. Bunu taramış bu. Bu nasıl yatacak şimdi? Bu nasıl yatacak?
Koç koç baksana kocaman. Çıkarsana dışarı bak nasıl akıllı. Nasıl dinliyor.
Hadi gel. Gel. Dur.
Dışarı dışarı.
Otur Şila. Otur. Otur.
Şımardı şu anda.
Otur. Otur. Bekle.
Aferin sana.
Bekle, mama getireceğim sana. Bekle. Otur. Otur Şila.
<laughs> Ali dinliyor da seni pek iplemiyor.
Dur bekleyeceğim. Bekle bekle. Mamasını getir.
O zaman görüyor ya yani şimdi ortada bir şey yok tabii.
Bekle.
Ya.
Didem pek iplemedi.
Kalıbına bakan da şey sanar.
Bak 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 bak.
Gel. Ne? Şila. Otur. Otur.
Ne? Yemek yiyecek ya.
Bekle. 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 Ye hadi. Hadi ye.
Aferin kızıma. Aferin. Dentastik mi? Tarçın da çok seviyor onu.
Ha.
<laughs> Bir de bakıyor aldıktan sonra da yiyeyim mi diye.
Vallahi.
Bak. Şey kafalı ya. Ay patilere bak. Bir de yavru bu da.
Hmm.
Kaç aylık şimdi biliyor musun?
Ayın 8'in 5 gün sonra yaşına girecek.
Ha maşallah.
Şila bana ver onu, bana ver. Benim olsun. Ver ver bana ver. Bak.
Kaçar.
Hı, verir.
Ben yiyeceğim, ben yiyeceğim. Didem'le onlar eve gittiler. Ben de Poyraz'ı aldım. Poyraz nasıl geçti okul? İyi miydi? Ben geldim, sen ne yapıyordun? Temizlik yapıyorlardı Poyrazlar. Sınıflarını temizliyorlardı. Şimdi Efe de geliyor. Efe'nin sınavı çok iyi geçmiş. Çok güzel bir not almış. Bana görüntülü attı yani. Resmini attı, fotoğrafını çekip atmış. Çok mutlu oldum. Gelsin. Babasını da arayacağız. Onu da müjdeyi verelim. Notları bayağı yükselmiş. Bu koronada çocuklar hiç okula falan gidemediler. Hani düşer diye düşünüyordum. Tam tersine daha yükselmiş. Çok mutlu oldum tabii ki. Üstümü falan değiştirdim. Şöyle rahat bir şeyler. Bulaşık makinesini boşalttım. Çocuklara Bir şeyler hazırlıyorum. Efe böyle sandviç gibi bir şey istedi. Poyraz'ı da o sarmadan istiyorum. Tarçın'ı baba sabah çıkarmış. İşe gitmeden gezdirmiş. Mama yiyecek mi? Ben sana güzel mamalardan aldım. Bunu çok seviyor Tarçın. Bundan vereyim mi sana anneciğim? Ha, sen özledin mi beni? Özledin mi? Mama vereyim mi sana? Yiyecek mi mama? Mama. Bundan yiyecek mi? Yummy yummy yummy. Yummy yummy. Hadi mama. Hadi mama anneciğim. Hadi gel vereyim. Gel. Yum yum. Tarçın bunu çok sever. Hadi ye bakalım. Yummy yummy. Afiyet olsun. Ben pek bir şey yemeyi düşünmüyorum. O kadar çok yedik ki Didem sağ olsun sürekli önümüze bir şeyler getirdi. Bir de arkadaşım var bir tane de, o da Çiğdem. Cheesecake yapmıştı bana. Ben çok severim cheesecake. Kalanını da bana itelediler. Getirdim. Artık Levent'le yeriz. Bir de bana arkadaşım doğum günümde geçen gün 15 gün falan oluyor işte. Küçük bir hediye almış böyle. Şöyle bir set almış. Bir de bu çok güzel. Şöyle bir saç serumu acayip güzel kokuyor. Rituel'in. Öyle yani. Bir de şurada şey var. Şöyle küçük sample'lar var. Bir şey daha var burada küçük. Şöyle krem anneciğim. Arkadaşım bana doğum günü hediyesi almış. Böyle sağ olsunlar, çok güzel bir gün geçirdik. Şimdi ne yapacağız? Çocukları doyuracağım. Anne tok. Anne yemeyecek ya. Anne akşam bir çorba içer yatar. O kadar çok yedim ki Allah'ım ya Rabbim.
Nerede yedin?
Didem ablalara gittim ben, siz okuldayken sizi orada bekledim. Çocuklar oyun oynuyorlar. Biz de Tarçın'la böyle oturuyoruz. Tarçın beni özlemiş, yanıma geldi. Mamasını yedi. Değil mi Tarçın? Değil mi anneciğim? <laughs> Levent geç gelecekmiş. Siz yemeğinizi yiyin dedi. Ben de zaten çok yedim <laughs> söylemiştim. Pek canım bir şey istemiyor açıkçası. Değil mi anneciğim? Tarçın da yedi mamasını. Çocukları da yedirdim. Az sonra saat 6'ya geliyor zaten. Az sonra onları yıkayıp yatırım, biraz erken yatsınlar. Sabah zor kalkıyorlar çünkü. Sev beni diyor. Ben de videoyu kapatacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.